Herhalde 1960'tan sonraki devrede abisi Üzeyir Şenler, Allah razı olsun, bizi onlarla tanıştırdı. Aileyle olduğu gibi. Babası Tahsin Bey çok nazik, kibar bir insandı. Aslen Kıbrıslı bu aile. Onlar tabii tamamen dünyevi bir hayat şeyi içindeler o sırada. Fakat yavaş yavaş manevi şeylere, Risale-i Nur'larla dersler falan derken biraz da birinci abi bu hususta çok daha şeydi. Onlar bu sefer kendileri tesettüre girdiler. Ama Risale-i Nur'u da iyice okumaya başladılar. Beyazıt'ta bir eve taşınmışlardı. Daha evvel Aksaray'daydı. Ve böylece orada derslere, şeylere katılarak kendisi aynı zamanda Bakırköy'de bir kadınların çıkardığı bir gazete vardı. Orada da yazılar yazıyordu. Derken böyle gelişti. Sonra İslami bir şeyler yazmaya başladı. Derken Şevket Bey'le tanıştı. Yeni İstiklal Gazetesi'nde bazı yazılar yazmıştı. O da sonradan Bugün çıktı. Bugün de köşe yazıları yazma. Bu arada Seher Vakti diye bir dergi de abisiyle beraber çıkardılar. Hakikaten o zaman da böyle bu başörtüsü problemi zaten Hatice Babacan şeyiyle Ankara İlahiyat'ta bir problem haline gelmişti. Ve Şule Hanım, Allah rahmet etsin, bu hususta bir öncü oldu. Her yerde bu sefer konferanslara başladı. Ve bu zamanın gençleri nasıl bir tesettürle kendilerini takdim etmeleri manasında adeta bunu örnek oldu. Şule Baş güzel bir yol açtı. Ama tabii kolay da değildi o zaman da bu şeyleri yapmak. Aile olarak epey müşkilatlarla, sıkıntılarla karşı karşıya kaldılar. Ama Şule Hanım zerre kadar perva etmedi. Bütün Anadolu'yu karış karış kaza, köy, şehirlerde konferanslar vererek hanımlar sinema salonlarında veya artık kültür salonlarında içeride, erkekler dışarıda. Erkekler de takip ediyordu. Böyle bir mücadele başladı ki hakikaten Türkiye'de bir çığır açtı. Yani böyle bir zat idi elhamdülillah. Bunu hayatının sonuna kadar da bütün gençlere bir örnek kimse olarak devam ettirdi. Ben onun için Tesettür Risalesi'nin kahramanı diyorum. Hazreti Bediüzzaman Üstadımız Tesettür Risalesi'nden dolayı Eskişehir'de 11 ay mahkum olmuş. Üstad gerçi kabul etmiyor. Bu yani bir beygir hırsızına verilir bu ceza. Benim cezam ya idam ya beraattır diye şey diyor. Tesettür Risalesi'nden dolayı bu Tesettür Risalesini cemiyette fiilen tatbikini temin etmede bir enteresan bir şey oldu. Yani örnek oldu ki yani dünyada böyle bir hanımlar camiasında böyle bir şahsiyet var mı yok mu bilmiyorum. Hanımlar için tesettürün ehemmiyeti, emri ilahi olması, nasıl bir Şeye, fazilete ve insanlığa nasıl bir tesir gösterdiği, bütün bunları konferanslarında elinden geleni yaptı yani. Maşallah, subhanallah. Allah rahmet etsin.